Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımızda mega dev bir paket var. Ama jelibonlarla, Melis çekil. Jelibonlarla dev bir paketimiz var arkadaşlar. Göstereyim, bu kadar büyük. Hepsinin paketleri var böyle arkadaşlar. Başlayalım.
Ben de soruyorum.
<laughs> Melis gösteriyor arkadaşlar. Burada birer, bu ne bilmiyorum. Kapı zili galiba.
Ben de göstereyim arkadaşlara.
Böyle kenara.
Yumurta.
Arkadaşlar yiyoruz. Mega paket mutlaka almayı unutmayın indirimde.
Evet arkadaşlar, bu arada canınız çekiyorsa çok özür dileriz.
İndirimde. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar indirimde almayı unutmayın değil mi Asya? Arkadaşlar hap da var, içinden hap da çıkıyor. Yumurtalar. Böyle ah, şeyler var arkadaşlar.
Yumurtacıklar. Bakın arkadaşlar, şöyle ben bir avuç göstereyim.
Ayıcıklar. Ayıcıklar var.
Düşürdüm. Bakın arkadaşlar, şöyle böyle bir tane.
Melis. Şu bunlar da var arkadaşlar. Çok güzel. Ee,
Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz ama bu kol.
arkadaşlar Melis'le videomuza devam ediyoruz. Kankam. Benim kankam oldu kuzenim.
Evet arkadaşlar, şöyle bir tane ayıcık var.
Evet arkadaşlar. Şimdi yumurta.
Ben gösteremiyorum pek.
Yumurta.
Çünkü ben bu kanalda hiç oynamadım.
Gösterdiklerimizi yiyoruz bu arada.
Bu arada benim kanalımı da takip etmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar. Aşağı, e, kuzenimin kanalı aşağı, aşağıda linke bırakacağım. Öbür kuzenimin kanalı da var. Açıklamada linke bırakacağım.
Ama o artık çok video çekmiyor, sevmiyor.
Evet arkadaşlar. E, açıklamada link bırakacağım. Çok güzel, harika videolar var arkadaşlar.
Bakın abi.
Harika.
Evet.
Harikalar. Bakın.
Arkadaşlar kolalı jelibon. Kolalı. Şöyle kolalı.
O birazcık büyük kola.
Evet, kolalı biraz büyük.
Benim
Şunun, şunların paketleri özellikle.
benim minicik.
Arkadaşlar alırsanız şunların paketleri çok büyük çıkar. Onu söyleyeyim.
Arkadaşlar bakın, benden size bir tane kalp atıyorum.
Kalpler de var arkadaşlar.
Kalp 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 kalp.
Videoya kalp atmayı unutmayın. Arkadaşlar video video iki saniye durun.
Yorumlardan kalp atmayı unutmayın ve de videoyu sonuna kadar izlemeyi de unutmayın.
Evet arkadaşlar. Güzel yorum yapanların her yorumuna kalp atıyorum.
Bana da bir tane süt getireyim.
Kalp kalp kalp.
<laughs>
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Kalplerinizi yiyoruz. <laughs>
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Mutlaka aşağıda like tuşu var, ona basmayı. Abone ol tuşu.
Ve de abone olmayı.
Abone ol tuşu kırmızıysa ona basmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, görüşürüz. Hepinize bay bay. Bildirim tuşunu açmayı ve yorum, her yaptığınız yoruma bir kalp değil mi Asya?
Bir kalp, dolu dolu bir kalp.
Kalp kalbin içinde sevgi.